آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Sayın dernek üyelerimiz, kıymetli hocam, Sayın Başkanım, değerli basın mensupları, ee, yaşım kırk üç, Kayseriliyim. Bundan ötede hakkımda bilinmesi gereken başka bir şey de olduğunu düşünmüyorum. Fazla da uzatmama adına e, diğer e, yanıma e, hem bir e, ve iki tane katip gerekiyor tüzük gereği.
Sayın üyemiz ve basından gelen kardeşimiz, bay ve bayanlar, sevgili çocuklar, genel kurulumuza hoş geldiniz diyorum. Bu kurulun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Öncelikle şunu ifade edeyim, e, bu kurulun şu mekanda olması, inşaat halinde olması bizim için ayrıyeten bir gurur, ayrıyeten bir tarih olarak değerlendiriyorum ben bunu. Ee, bu işin daha hayırlara vesile olacağını düşünüyorum. Ve davetimize icap ettiniz. Sizler sorumluluk aldınız, geldiniz. Ee, buradaki çalışmaları, yönetim kurulumuzun çalışmalarını şahit olmak için geldiniz. Bir daha teşekkür ediyorum davetimize icabet ettiğiniz için.
Abicim e, seçimlerimiz var. İnşallah cami için hayırlı uğurlu olur. E, adaylarımızın isimleri orada var. Kendimize göre bir tercih yaptık. İnşallah Karlsruhe cemaat için, Karlsruhe'deki Müslümanlar için ve hatta e, Karlsruhe'de yaşayan diğer din mensuplar için de hayırlı olur burası. Camimiz insanlar için bir bütünleştirici bir yerdir. E, herkesi camimize e, üye olmaya, cami için canla başla çağırmaya davet ediyoruz.
E, ne derler?
Bu arada
Pazarlık sebebi olan miktarı da düşürerek e, Nihat kardeşimizin Kılıçer İnşaatı e, olaya inşaata başladık. E, ne yazık ki ilk planladığımızda statik denen bunun demir beton e, planlamasında e, başladığımızda ilk planlamada bu duvarların örme duvarı olduğu, taşıyıcı direklerin fazla olması ve bunu belediyenin prüfen yapan, statik prüfen yapan yetkili bürosu bu planlamanın böyle olmayacağını bize değişik planlamalar öne sürdü ve bu bizim
Caminin gidişatından memnunum. Caminin zaten ilk kurucularındanım ben.
bin dokuz yüz seksen üçte bu yola girdim. Ben bin dokuz yüz doksan dokuza kadar vazifede kaldım. Ondan sonra ayrıldık. Tabii ihtiyarlık baş gösterdi. Ayrıldık ve bizden sonra gelen, Allah razı olsun, şu gördüğün idare heyeti bugüne kadar çok güzel işler yapmıştır. Ve çok güzel yerlere de getirmiş. Allah'ın izniyle burayı bitireceğiz. Zamanında ben söylemiştim. Bunlar seçildiği vakit başkanım dedim, öyle bir iş yap ki şu şeyin altına bir de bir garaj yerleştir. Burayı söküp atalım. Allahu Teala o günleri gösterdi. Hamdolsun, şükrolsun yüz binlerden. Diyeceğim bu kadar. Teşekkür ederim.
Ki
Hayırlı uğurlu olsun.
hatta e, şimdi tamamen
Ya, inşaatımız devam ediyor. İnşallah ömrümüz yeterse görmek nasip etsin.
Evet, Karlsruhe Merkez Camii'mizde bugün e, seçim yapıldı, genel kurul yapıldı. E, gördüğüm kadarıyla önceki arkadaşlarımız hepsi e, isimlerini yazdılar, devam edecekler inşallah. Karlsruhe'miz için ve Karlsruhe ve çevresinde yaşayan bütün Müslümanlar için hayırlı olsun, hayırlara vesile olsun inşallah. Teşekkür ediyorum.
Oyumuzu kullandık. Allah e, yönetimler, yönetici arkadaşlara kolaylıkla nasip etsin inşallah. İnşallah böyle giderse inşaatımız da bir e, zaman sonra biter. Camimize kavuşuruz inşallah. Teşekkür ederim.
kapattık. Biz şimdi baş başa oturacağız
Sabrınız için de teşekkür ederim. Biliyorum biraz zor bir süreç ama inşallah güzel bir şekilde halledeceğiz. Allah
Sonrasında adayların isimlerini seç.
Yılın Mayıs ayı itibariyle yaptığımız denetleme raporu sonuçları an itibariyle elimizde Sparkasse'de olan meblağ otuz dört bin sekiz yüz yetmiş euro iki sent.
Ve bir denetleyicimiz, bir kasa denetleyicisine daha ihtiyaç var. Evet. Yerimize lütfen oturalım. Yerimize oturalım. Ben denetleme kuruluna Şuayb Kılıçer'i
Evet. Öncelikle e, Karlsruhe Merkez Camii'de genel kurul vardı burada. yüz on yedi kişinin katılımıyla gerçekleşen seçim sonucunda e, tekrardan yönetim kuruluna seçildik. E, çok e, seçimin uzaması, birçok konuların e, ele alınması e, sebebi biliyorsunuz. E, camimizin yeni projesinin e, e, hesapları, çalışmaları, fikirlerimiz, projelerimiz doğrultusunda analiz edilen bu genel kurulda uzamasının sebebi bundan dolayı oldu. Rabbim hayırlara vesile kılsın. Yeni seçilen arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Hep birlikte inşallah yola devam edeceğiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kardeşlerimiz kısmı bayrağı bıraktılar. Biz bayrağa devam ediyoruz. Yeni katılan kardeşlerimiz var. Ee, bir önceki konuşmamda söylediğim gibi inşallah önümüzdeki günlerde e, bir araya gelip e, yönetim kurulumuzun e, görev dağılımını e, paylaşacağız inşallah. Bunu da bildireceğiz inşallah.
Bu seçim sonucuyla biraz da cami inşaatına tam bir destek de e, üyelerden gelmiş oldu.
E,
En yüksek oyu sizin almanızda o zaman caminin yani inşaatını e, tüm üyelerin tam desteğini aldığını görüyoruz diyebilir miyiz?
yani oy oralamasına göre doğru olabilir. E, tabii ki yeni gelen kardeşimizin de oy orana baktığımızda yeniliklerin de e, üyeler tarafından tercih edildiğini gördük. E, buna da saygı gösteriyoruz. Çok e, demokratik bir ortamda yapılan bir seçimdi. E, Genel Kurul Başkanımızın yönettiği, güzel bir şekilde yönettiği seçimi sonlandırdı. Elhamdülillah Karlsruhe Merkez Camii'nin e, tarih boyunca hiçbir zaman e, seçimlerinde böyle e, kargaşa veya böyle bir ikilem olmadı. E, bu da e, onlardan biriydi. Güzel bir seçim oldu. Sağlıklı bir seçim oldu. Dediğim gibi hayırlara vesile olsun. E, bütün e, Merkez Camimizin e, ekibine, çalışanına ve e, Veli Kolu Birliği Başkanlığı'na, e, Gençlik Kolu Başkanlığı'na ve Kadınlar Birliği ile birlikte e, çok güzel çalışmalar yapmayı düşünüyoruz. Bu çalışmaların sonucunu inşallah alacağız diye düşünüyorum. Yolumuz çok zor, engebeli yollardan geçeceğiz ama biz bunları aşacağız inşallah. Hep birlikte e, bu yükün altından kalkacağımızı düşünüyorum. Allah razı olsun. Tekrardan hayırlara vesile olsun.